Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda 10. Sınıf Matematiğin İlacı 1. Fasikülümüzün 51-52. Sayfalarında bulunan olasılık test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda iki zarın atılması deneyinde örnek uzayın eleman sayısı kaçtır? Arkadaşlar her bir zarın 6 farklı durumu vardır. Bunlar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sayılarından oluşmakta. Dolayısıyla her bir zar için 6 farklı durum var. Burada iki zardan söz edildiği için iki tane 6 durumdan söz ediyoruz. Bunların aynı anda gerçekleşmesi istendiğinden birincinin gerçekleşmesi ve ikincinin gerçekleşmesi gereklidir. V durumlarını çarpma ile buluyorduk hatırlarsanız. Birincisi 6, ikincisi 6 olduğu için 6 çarpı 6'dan 36 elemana sahiptir örnek uzayımız. İkinci soruda A kümesinin elemanlarından rastgele seçilen bir tanesinin tek sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar olasılığı hesaplarken istenen durum sayısını paya, tüm durum sayısını paydaya yazarız. Burada tek sayı olması istenmiş. Kümeye baktığımızda tek sayı olan 1, 3, 5, 7 ve 9 olmak üzere 5 tane eleman var. Toplamda 1'den 9'a kadar 9 eleman olduğu için tüm durum 9 olacak. Öyleyse istenen olasılık 5 bölü 9 olmalıdır. Üçüncü soruda yukarıda 1'den 20'ye kadar numaralandırılmış olan 20 kutu vardır. Buna göre rastgele seçilen bir kutuda asal sayı yazıyor olma olasılığı kaçtır? Yine asal sayı olasılığı istendiği için asal sayı adedini paya, tüm durum sayısını paydaya yazmamız lazım. Burada 1'den 20'ye kadar toplam 20 adet durum olduğu için paydaya 20 yazıyoruz. Paya asal sayıları yazacağız. Bunlar 2, 3, 5, 7, 11, 13 ve 17, bir de 19 sayımız var. Toplamda 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane durum olduğunu görüyoruz. 8 bölü 20 sadeleştiği zaman 4 ile sadeleştirebiliriz. 2 bölü 5 olur. Aradığımız cevap B şıkkı olacak. Dördüncü soruda 2 adet zar aynı anda atılıyor. Buna göre üst yüze gelen sayıların toplamının 7 olma olasılığı kaçtır? Öncelikle tüm durumu hesaplayalım. Arkadaşlar tüm durumumuz zarlardan her birinin 6 farklı durumu olduğu için 6 farklı 6'dan örnek uzayımız 36 elemanlıdır. Dolayısıyla paydaya 36 koyalım. Diğer taraftan istenen durum sayısı üst yüze gelenlerin toplamının 7 olmasıydı. Şimdi hangi durumlarda 7'yi elde edebileceğimize bakalım. Zarlardan birincisi 1, ikincisi 6 ise 1'e 6 toplamda 7 olur. 2'ye karşılık 5, 3'e 4, aynı şekilde 4'e 3, 5'e 2 ve 6'ya 1 olabilir. Zarların en büyük elemanı 6 olduğu için en fazla 6'ya kadar yazabiliyoruz. Buradaki durum sayısına bakalım. 3, 4, 5, 6 farklı durum var. Öyleyse 6 bölü 36'dan istenen olasılık 1 bölü 6 olmalıdır.
Beşinci soruda 24 kişilik bir sınıftan rastgele seçilen bir kişinin gözlüklü olma olasılığı 2 bölü 3'tür. Buna göre sınıftaki gözlüksüz kişi sayısı kaçtır? Arkadaşlar gözlüklü kişi sayısının tüm kişi sayısına oranı buradaki olasılığı vermiş olacak. O zaman gözlüklü kişi sayısı bölü toplam durum sayısının 24 olduğunu biliyoruz. Kişi sayısı 24'tü ve bu olasılık 2 bölü 3'e eşitmiş. Buradan 3'ün 8 katı 24 olduğuna göre 2'nin 8 katı 16 olacak. O halde bu sınıfta 16 tane gözlüklü kişi var. O zaman 24 kişinin 16 tanesi gözlüklüyse geriye kalan 8 kişi gözlüksüz olanlardır ki bize de bunu sormuş. Cevap dolayısıyla C şıkkı olmalı. 6. soruda 2 farklı matematik, 2 farklı fizik ve 3 farklı kimya kitabından rastgele 2 kitap seçiliyor. Seçilen bu kitapların aynı branştan olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bir kere toplamda 2, 4, 7 farklı kitap var. Bu 7 kitaptan 2 taneyi seçmek 7'nin ikili kombinasyonu kadar toplam durum sayısı gerektirir. Bu da 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'den 21 farklı durum demektir. Bu bizim tüm durum sayımız. Bu yüzden paydaya 21 yazacağız. Şimdi istenen durumlara bakalım. İstenen durum aynı branştan olmasıysa bu aynı branş matematikte olabilir, fizikte olabilir, kimyada olabilir. Öyleyse matematikten 2 kitap veya veya durumlarında topluyorduk. Fizikten 2 farklı kitap veya kimyadan 2 farklı kitap olabilir. Şimdi matematikten 2 farklı kitap olması, zaten 2 tane matematik kitabı var. Öyleyse bunun durum sayısı 2'nin ikili kombinasyonu kadar olur. Bakın bizim 2 kitap seçmemiz lazım. Zaten 2 matematik kitabı var. Bu 2'nin ikili kombinasyonu olur. Aynı şekilde 2 fizik kitabı arasından 2 tane kitap seçmek 2'nin ikili kombinasyonu kadar olur. Veya 3 farklı kimya kitabı arasından 2 taneyi 3'ün ikili kombinasyonu kadar seçebiliriz. Bakın bunları veyalarla oluşturduğumuz için aralarına toplamlar koymak zorundayız. 2'nin ikili kombinasyonu 1, 1 artı 1, 3'ün ikilisi 3 bölü paydası da 21'di. Toparlayacak olursak istenen durum sayısı 5, toplam durum sayısı 21 olmak üzere cevabımız D şıkkı olmalı. 7. soruda 3 erkek ve 2 kız öğrenci yan yana oturacaklardır. Buna göre kızların yan yana oturmuş olma olasılığı kaçtır? Bir kere toplam durum sayısını bulalım. 3 erkek ve 2 kızdan bahsediyoruz arkadaşlar. Toplamda 5 kişi var. Bu 5 kişi yan yana 5 faktöriyel şekilde sıralanabilirler. Bu tüm durum sayısı. Şimdi bizim istediğimiz kızların yan yana oturması. Dolayısıyla kızları bir kişi olarak düşünmek zorundayım. Bu iki kızı bir kişi olarak alıyorum. Kalan 3 erkek dilediği gibi yer değiştirebilir. Öyleyse burada toplam 4 kişi var gibi oldular. 4 kişi kendi aralarında 4 faktöriyel kadar yer değiştirir. Kızlar kendi aralarında 2 kişi olduğu için 2 faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Bu da bizim istenen durum sayımız. Şimdi istenen durum sayısı olan 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeli tüm durum sayısı olan 5 faktöriyele bölelim.
Burada 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 faktöriyel olarak yazabilirim. Yukarıyı da 4 faktöriyel çarpı 2 olarak yazalım. 2 faktöriyel 2'ye eşittir. 4 faktöriyelleri sadeleştirdiğimizde cevabımız 2 bölü 5 yani B şıkkı olur. 8. soruda A kümesinden rastgele iki eleman seçiliyor. Seçilen bu iki elemandan birinin diğerinin iki katı olma olasılığı kaçtır? Öncelikle tüm durumu hesaplayalım. Bakın burada 9 tane eleman var. Biz bu 9 eleman arasından 2 eleman seçeceğiz. Bu nedenle 9'un ikili kombinasyonu buradaki tüm durumdur. Bu da 9 çarpı 8 bölü 2 çarpı 1'den 36 durum yapar. Bunlar arasından seçilenlerden bir diğerinin iki katı olacak ihtimalleri bulmaya çalışıyoruz. Şöyle düşünelim. Eğer bir nolu elemanı almışsam diğerinin mecburen 2 olması lazım. Dolayısıyla 1 ve 2 aynı anda seçilirse bu istenen şart sağlanır. Başka? Eğer ilk elemanım 2 ise ya daha doğrusu elemanlardan biri 2 iken diğeri 4 olursa biri diğerinin 2 katı olur. Biri 3 iken diğeri 6 ise, biri 4 iken diğeri 8 ise başka ihtimal olmaz. Mesela 5'i seçtiğimizde diğer ihtimalin 10 olması lazım. Burada 10 diye bir elemanımız yok. Bu yüzden istenen durum sayısının 4 tane olduğunu görüyoruz. İstenen durum sayısını toplam durum sayısına böldüğümüzde 4 bölü 36 eşittir 1 bölü 9 olur. Doğru cevap C şıkkı. 9. soruda 1'den 15'e kadar numaralandırılmış 15 tane top bir torbaya atılıyor. Torbadan 2 tane top çekildiğinde çekilen toplar üzerindeki sayıların ardışık olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar toplamda 15 adet top olduğu için bunlar arasından 2 tane top çekme 15'in ikili kombinasyonu kadar farklı durumla gerçekleşir. Bu da 15 çarpı 14 bölü 2 çarpı 1 sadeleştirmemizi yaparsak 105 farklı durum ortaya çıkar. Bu bizim tüm durumumuz. Şimdi bunlar içerisinden istenen durumlara bakalım. İstenen durumlar çekilen topların ardışık olmasıydı. Ardışık olacaksa bunlar kimler olabilir? 1 ile 2 olabilir. 2 ile 3 olabilir. 3 ile 4 olabilir. Bu şekilde devam ettirecek olursak son olarak 14'e 15 olabilir. Burada arkadaşlar durum sayısının 14 tane olduğunu görebilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz buna da. İlk eleman 1, bunun için ilk durum gerçekleşiyor. İlk eleman 2 olduğunda ikinci durum, ilk eleman 3 olduğunda üçüncü durum, İlk eleman 14 olduğunda da sonuncu durum gerçekleşiyor. Ve bundan başka ihtimal de söz konusu değil. Dolayısıyla burada istenen durum adedinin 14 tane olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi istenen durum sayısı 14, toplam durum sayısı 105 olduğuna göre bu oran bize istediğimiz sonucu vermeli. Bunu 7 ile sadeleştirebiliriz. Payı 2, paydası da 15 yapar. 2 bölü 15 doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. 10. soruda iki zar aynı anda havaya atıldığında üste gelen sayıların çarpımının 5'in katı olma olasılığı kaçtır?
Yine öncelikle tüm durum sayısını hesaplayalım. 6 çarpı 6, 2 tane zar olduğu için toplamda 36 tane durumumuz var. Biz üste gelen sayıların çarpımının 5'in katı olmasını istiyoruz. Şimdi çarpımının 5'in katı olması çarpanlardan en az birinin 5'in katı olmasıyla mümkün. Bu da zardaki bulunan elemanlar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olduğuna göre kesinlikle elemanlardan en az birinin 5 olmasını gerektirir. Burada arkadaşlar elemanlardan birincisine eğer 5 verirsem, zarlardan biri 5 olursa diğeri yanına 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5'e 4, 5'e 5 olabilir veya 5'e 6 olabilir. Eğer tam tersi ikincisinin 5 olduğunu düşünürsem o zaman 1,5, 2,5, 3,5, 4,5, tekrar 5,5'i yazmayalım çünkü az önce kullandık aynısını. İki defa aynı durumu sayamayız. Bir de 6,5. Toplamda bakın burada 6, burada 5 olmak üzere 11 tane istenen durum var. Öyleyse istenen olasılık 11 bölü 36 D şıkkı cevap olmalı. 11. soruda A kümesinin elemanları kullanılarak yazılan rakamları farklı. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Rakamları farklı 3 basamaklı sayılardan rastgele seçilen birinin içinde 4 ve 5 rakamlarının sadece birinin bulunma olasılığı kaçtır? 4 ve 5'ten sadece birinin bulunmasını istiyoruz. Şimdi sadece birinin bulunması 4 varken 5 olmaması ya da 5 varken 4 olmaması durumlarıyla mümkün olur. O zaman 4'ün olduğu ama 5'in olmadığı durumları inceleyelim öncelikle. 3 basamaklı yazıyorduk. Şöyle 3 tane çizgimizi koyalım. Basamak dediği için burada elemanların yerlerinin bulunma durumlarını da incelemek zorundayız. Yani 4'ün birler basamağında bulunması, onlar basamağında bulunması veya yüzler basamağında bulunması farklı farklı durumlar oluşturacak. Şimdi 5'i seçmezsek eğer 4'ü de kesinlikle almışsak geriye kalan 1, 2, 3 ve 6 olmak üzere 4 elemandan 2 eleman seçmek zorundayım. 4'ün ikilisi. Bunlardan herhangi ikisini alabilirim. Örneğin 1 ve 2'yi, 1 ve 3'ü, 2 ve 6'yı gibi 4'ün ikilisi kadar durum alırım. Çünkü neticede 4'ü seçmek zorundayım. O yüzden bir elemanın yeri garanti. Bu seçmiş olduğum toplamda 3 elemanı da kendi aralarında 3 faktöriyel kadar sıralayabilirim. 4'ün ikilisi 6, 3'ün ikilisi 3 faktöriyelde 6 olmak üzere 6 çarpı 6'dan 36 tane durum burada gerçekleşir. Aynı şekilde 5'in bulunduğu fakat 4'ün bulunmadığı durum sayısı da az önceki durumun aynısıdır. Bunu yine de şeklin üzerinde göstermiş olayım. 5'i seçeceğiz. Bunun yeri garanti olacak. 4'ün de olmasını istemediğimiz için üstünü çizdik.
Sonuçta 3 elemandan biri 5 olacaksa kalan 2 eleman kalan bu 4 eleman olan 1, 2, 3 ve 6'dan ikisi olmak zorunda. O da 4'ün ikilisi çarpı seçilen 3 eleman 3 faktöriyel kadar kendi arasında sıralanır. O da yine 36 tane durumu verir. Buradan istenen durum sayısı 36 artı 36'dan 72 tane. Bakın niye topluyoruz 36 ile 36'yı? Çünkü 4 var 5 yok olabilir veya 5 varken 4 olmayabilir. Veya durumu olduğu için 36 ile 36'yı topladık. Payda kısmına gelelim. Tüm durum toplamda bu 6 elemandan seçilen herhangi 3 eleman olacağı için 6'nın üçlü kombinasyonu olmalıdır. Bu da 6, 5, 4 bölü 3, 2, 1. Buradan seçtiğim 3 elemanı da kendi aralarında 3 faktöriyel kadar sıralayabilirim. Dolayısıyla çarpı 6 diyeceğim. Yani 6'ları sadeleştirirsem paydamız burada 6 çarpı 5 çarpı 4 olacak. Özellikle çarpmıyorum. Sadeleştirmeyi kolaylaştırmak için çarpmıyorum. 6 ile 4'ün çarpımı 24 yapar. Bu da 72 ile sadeleşirse 3. Cevabımız da 3 bölü 5 olur. Doğru cevap E şıkkı olmalı. 12. soruda A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinden rastgele biri seçiliyor. Buna göre seçilen kümedeki elemanlar çarpımının çift sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar çift sayı olması için çarpanlardan birinin çift olması yeterlidir. Biri çift olabilir, ikisi çift olabilir, üçü çift olabilir. Bunları teker teker bulmak zahmetli. O zaman bunları bulmak yerine tüm durumun içinden istenmeyen durum sayısını, yani tüm elemanlarının tek olması durumunu ihtimalini çıkarırsak çok daha kolay olur. Tüm elemanları tek olan ihtimali çıkaracağız. Şimdi tüm durum nedir? Önce onu bulalım. Burada elimizde 6 tane eleman var. Biz 3 elemanlı alt kümeler yazıyoruz bu arada. 3 basamaklı sayılar yazmıyoruz arkadaşlar. Sıralama önemsiz. Alt küme yazıyoruz. 6'nın üçlü kombinasyonu kadar toplam durum vardır. Bu da 6, 5, 4 bölü 3, 2, 1 dersek 20 farklı durum söz konusu. Şimdi bu 20 farklı durumun içinden tüm elemanları tek olanları bulalım. Bakın tümü tek olacaksa 1, 3 ya da 5 olacaktır. Bu da 3'ün üçlü kombinasyonundan bir farklı durumla gerçekleşir. O zaman 20 tane durumdan sadece bir tanesi tek oluyorsa geri kalan 20 eksi bir tanesi, yani 19 tanesi çift olan, çarpımları çift olan durumlardır. İstenen durum sayısı 19, toplam durum sayısı 20 olduğuna göre olasılık 19 bölü 20, cevap D şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video çözümünde görüşmek üzere.